Merhabalar sevgili arkadaşlarım. Hepiniz hoş geldiniz kanalıma. Nasılsınız? Keyifler nasıl? İnşallah iyisinizdir. Bizler de iyi olmaya gayret gösteriyoruz. Hadi bakalım, pozitif enerjilerle kahve falınızı bakmaya geldim. Şu anda beni kim izliyorsa sizler adına niyet ettim sevgili arkadaşlarım. Erkek ya da kadın takipçilerim. Niyetiniz olsun. Lütfen bütünüyle hayrınız olarak kabul edin İnşallah sevgili arkadaşlarım. Beklentilerinizi karşılayacak bir fal olsun. Beni şu anda kim izliyorsa bütün abonelerime özel kahve falınızı bakmaya geldim. İnşallah çok güzel bir fal olacak sevgili arkadaşlarım. Her şey kalbinizden geçtiği gibi olsun. Tabii ki tek yapmanız gereken lütfen abone olduktan sonra zil bildirimi sesinizin tümü kısmını açık tutmayı unutmayın. Şimdiden beğenen, yorum atan, abone olan herkese çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız diyorum. Sağ olun, var olun. Hadi bakalım. Ayrıntılı, detaylı kahve falınız şu an itibariyle başladı. Şöyle göstereyim. Sizler de görün. Şöyle şu fincanınızın içi. Şimdi bu falda ilk başta sizi bekleyen müjdeli haberlerin olduğunu kesin bir şekilde söyleyebilirim. Şimdi eskiden para konusunda daha çok hayal kurarken şimdi daha mantıklı düşünmeye ve isteklerinizin gerçekleşmesi için bazı planlar yaptığınızı görmekteyim sevgili arkadaşlarım. Tabii ki hayatınızda bazı riskler almışsınız ve kayıplar da yapmışsınız, vermişsiniz. Bütün bunların üstüne bir de çevreden gördüğünüz baskı ve eleştiriler sizi bu süreçte çok fazla zorlamış arkadaşlar. Şimdi elinizdeki maddi imkanları daha verimli şekilde kullanmanız lazım. Yani özellikle şu süreçte elinizde bir para varsa, küçük meblağlardan bahsediyorum. Artık o zaten büyük meblağlar gökten kasnak inse bizim başımıza geçmez arkadaşlar, düşmez. Böyle çok büyük şans lazım onun için. Şimdi tabii ki bazen fazla heyecana kapılıp sonunu fazla düşünmeden bazı kararlar verebiliyorsunuz. Bu durumun gerçekten son bulması lazım. Tabii ki bir sürede görmediğiniz birini tekrar bir görmek sizi heyecanlandıracak. Bu uzun süreden beri görmediğiniz bu kişiyi tekrar karşınızda görmek sizi acayip derece sevindirecek ve mutlu edecek sevgili arkadaşlarım. Ve bu konuyla alakalı olarak bazı yorumlar yapacaksınız aslında. Onun da sizin hayatınızdaki maddi konular hakkında bazı yorumları olacak. Tabii ki bir konu hakkında o kişiyle alakalı kararınızı değiştireceksiniz. Özellikle bu kişiyi gördükten sonra bir karar değişikliğiniz var. Tabii ki bu değişiklikten sonra bir miktar elinizde para görünüyor arkadaşlar.
Burada bir ceviz çıkmış. Ceviz ağacı ve üstünde cevizler. Aslında size öğüt veren, size gerçekten sevdiklerinizle mutlu olmanızı öğütlüyor gibi sevgili arkadaşlarım. Ya da çok sevdiğiniz bir kişinin öğütlerini dinlemeniz gerektiğini aslında söylüyor. Başka şeylere kapılıp günlük mutlulukları lütfen ihmal etmeyin sevgili arkadaşlarım. Çünkü o günlük mutluluklar yarın öbür gün bize o kalıcı mutlulukların ya da o sonsuz mutlulukların eminim ki kapısını açacaktır. Şimdi şöyle döndüğümüzde burada bir gül, size birisi gül uzatıyor arkadaşlar. Ben kırmızı gül olduğunu düşünüyorum. Başka renk gül olduğunu düşünmüyorum. Siz uzun süreden beri görmediğiniz bu kişiyle karşı taraftan bir istek, karşı taraftan bir teklif gelecek. Ve buluşacaksınız, konuşacaksınız. Siz ne kadar da oraya giderken bazı şeyleri o kişiyle alakalı içinizden atamasanız da bu kişinin söyleyeceği şeyler sizi fazlasıyla mutlu edip ve sevindirecek. Aslında baktığımızda bakın falınız aslında çok net. Çok net. Her şey, bütün sembollerin hepsi çok net çıkmış. Şimdi ben size bu falınızın tamamen müjdeler verdiğini söyleyebilirim sevgili arkadaşlarım. Hiç beklemediğiniz maddi rahatlık. Yani şu anda bir ne kadar sıkılıyorsanız bundan bir ay sonrası bir o kadar fazla elinize para geçecek. Ya da bundan bir ay sonrası maddi olarak daha düzenli bir hayatınız olacağını söylüyor aslında. Eğlenceli bir ortamda bulunmayı istiyorsunuz. Ama gidip gitmemekte kararsızsınız. Yani bu hastalık olayları sizi gerçekten çok tedirgin ve korkutuyor. Özellikle büyük şehirlerde yaşıyorsanız gerçekten böyle bir şey gerçekleşse bile bir saat bile olsa, yarım saat bile olsa gidip gitmemek arasında bir kararsızlık yaşayacaksınız. Ama gidecek misiniz diye sorarsanız belki gidip uzaktan izleyebilirsiniz. Ama çok böyle iç içe iç içe girmeyeceksiniz ya da en son ihtimal gitmekten vazgeçeceksiniz sevgili arkadaşlarım. Şimdi burada boş bir çerçeve. Bu boş çerçeveyi uzun zamandan beri dolduramıyorsunuz. Sevdiğiniz bir kişi demek ki yok. Şu anda hayatında hiç kimsesi, yani sevdiği bir insan olmayan bayan ya da erkek takipçilerim. Bazı şeylere özlem duyduğunuz gibi aslında hani böyle de iyiyim dediğiniz zamanlar da oluyor. Ama şöyle etrafınıza baktığınız zaman benim niye olmasın, işte şu çerçeve boş duruyor ya da benim neden sevdiğim kişiyle bir fotoğrafım olmasın diye düşünüyorsunuz açıkçası. Şimdi zaten bu çerçevenin boş ya da dolu oluşu tamamen size bağlı olduğunu düşünüyorum. Siz istediğiniz zaman, istediğiniz an zaten onu doldurursunuz. Önemli olan doğru düzgün birisini doldurabilmek ya da o kişiyle ciddi adımlar atabilmek. Yoksa boş boşuna yani şuradan birisini de çevirseniz, bir fotoğraf çekilelim deseniz eminim ki hayır demeyeceklerdir. O yüzden siz gerçekten güvendiğiniz ve gerçekten de sevdiğiniz bir kişiyle oraya fotoğrafınızı koymak istiyorsunuz. Yani siz aslında bu saatten sonra ciddiyet istiyorsunuz.
Ciddiyet istiyorsunuz ve yaşadığınız ilişkilerde. Şu anda evet, örümcek ağlarının oluşu maddi bakımdan biraz sıkıntıya düşeceğinizi, bundan daha önce de bir sıkıntıya düşmüşsünüz. Çabuk toparlamışsınız. Çok uzun sürmemiş. Ama şimdi bu düştüğünüz sıkıntıyı aslında düşünüyor gibisiniz arkadaşlar. Şimdi ben fal bakarken tak tak sesleri duyuyor musunuz bilmiyorum ama aşağımızda tadilat olduğu için aşağıdan tak tak sesleri geliyor arkadaşlar. Sonra bu ses hani ne demeyin, onu da söyleyeyim. Uzun burunlu, böyle çenesi sanki böyle hani kilodan şu gıdısının altı böyle hafif tombik, burnu uzun, şöyle kafası da böyle hafif öne eğilmiş bir erkek sevgili arkadaşlarım. Bir yolculuğa ve buna bağlı olarak da aslında bir evden ayrılmaya işaret ediyor. Tamamen bu erkekle alakalı. Sizin gönlünüzdeki keder, negatif enerji, sıkıntıları bir kenara koyarsak aslında hiçbir şey yok. Yani aslında bu negatif enerjilerin verdiği etki, sıkıntıların birikmesi ya da bu kederiniz uzun sürmeyeceğini ben size her zaman söylüyorum. Yaşadığımız her gün, yaşadığımız bu sıkıntılar belki bir hafta sürecek, belki 10 gün, belki bir ay sürecek. Yani bir yılı kapsamayacak arkadaşlar. O yüzden ben bunun da bir süreç olduğunu düşünüyorum. Şimdi burada tepeden bakan bir insan var. Şimdi bu tepeden bakan insan ne olursa olsun hiçbir zaman insanlara karşı düz bakmayı becerememiş. Yani fakir olsa da zengin olsa da illa ki hani böyle derler ya, zenginler böyle insanlara hani böyle ihtiyacı olanlara tepeden bakıyorlar diye. Aslında bunun hem ihtiyacı olsa da olmasa da bunun yapısı bu. Bu da sizin etrafınızda ve bir kadın. Kendini övmeyi, etraftan övgü toplamayı ya da çok alışveriş yapmayı ya da kendine bakmayı çok seven birisi. Sefası olsun, kendi parasıdır tabii ki. Kendi bilebileceği iştir. Ama bu kişinin bakışları, özellikle siz aynı apartmanda oturuyorsunuz, sizi son derece rahatsız etmeye başlamış. Bu tepeden bakışı. Tepeden baktığı için de ve bu kişiyle siz ve yanınızda bir kişi daha çıkmış. Bu kişiyle görüşmeme kararı alacaksınız. Tamamen bu yaptığı davranışlardan ve konuşmalardan dolayı sevgili takipçilerim.
Aslında arkadaşlar şimdi fincanınız büyük bir fincan, değil mi? Genel bir fincan. Ayrıntılı, detaylı bir fincan. Ben bunu şimdi siz bana sorarsanız ki bundan bize anlattın, tamam söyledin. Ama sen ne hissediyorsun? Yani bu fincanda aslında sana nasıl bir enerji geldi diye sorarsanız ben bu falın enerjisine güveniyorum ve altına da imzamı atarım arkadaşlar. Söylediklerimin de kesinlikle arkasındayım. Bunu da söyleyeyim. Bunun geneli apaçık size müjde verecek olan bir aylık süre zarfında zamana yayılmış olan haberlerin arka arkaya gelmesini kapsıyor aslında. İnşallah hakkınızda hayırlısı olsun. Tabii ki böyle güzel haberleri de alırsanız bu falın altına girin. Yorumlarınızı da yapın sevgili arkadaşlarım. Bakalım tabağınız bize neler söyleyecek. Şimdi bakın burada net bir şey var. Tam hanenin ortası, karşıda bir erkek, onun yanında bir kadın. Karşılıklı böyle konuşuyorlar. Bu erkek bu kadını boşamak istiyor. Ayrılmak istiyor. Ve ben bu erkeğin arkasında bakın ya T harfli bir erkek bu, adında ya da soyadında bir T harfi geçiyor. Ya da T harfli bir kadın yüzünden sizden ayrılmak istiyor. Sizi boşamak istiyor. Açık açık bu sevgili arkadaşlarım. Siz ne yaptıysanız da ne ettiyseniz de ortada hiçbir problem olmamasına rağmen bu kişinin aklına girmişler. Girmeye de devam ediyorlar ve onların gazına gelip de sizden ayrılmak istiyor, sizden boşanmak istiyor sevgili arkadaşlarım. Siz bu kişiyi ikna edebilecek misiniz? Siz bu kişiyle daha birkaç defa daha bir konuşma yapacaksınız. İnşallah ki ikna edersiniz. Artık bu kendisi mi T harfli yoksa bunu yanlış yönlendiren o kadın mı T harfli isminde geçiyor. Çünkü kocaman bir T harfi geçmiş. Ama sizin arkanızda bugüne kadar hep tek başınıza olmuşsunuz. Bu saatten sonra sizin arkanızda da sevgili bayan takipçilerim sizi boşarsa boşasın. O onun tercihidir. Zaten bir kadının gazıyla gelip eğer karısını boşayabiliyorsa bir erkek, ben o erkeğin ta alnının ortasına tükürürüm arkadaşlar. Alnının ortasına böyle hiç çekinmeden tükürürüm. Açık açık söylüyorum. Beni biliyorsunuz, ben saklamam. Eğer bir erkek çocuklarının annesine, çocuk olsun olmasın ortada hiç fark etmez, aynı yastığa baş koyduysa eğer bir kadın, hiç fark etmez. Arada başka bir kadın ya da annesidir, Ahmet'tir, Mehmet'tir. Başkalarının gazıyla, söylemleriyle eğer gelip evdeki karısını boşamaya kalkıyorsa bu erkeği hiç tutmayın. Alnının ortasına tükürün, bırakın gitsin boşasın. Gerçekten kendisi boşasın. Bırakın boşasın. Hiç de üstüne düşmeyin. Demek ki bu adam böyle tipte bir insan. Siz bununla 10 yıl, 20 yılda geçirseniz bu bir baltaya sap olamaz. Bu şekilde bir insan. Böyle kadın erkek ilişkileri açıldığı zaman hop böyle nevrim dönüyor arkadaşlar. <laughs> Kendimden geçiyorum bazen. Hepinizi seviyorum. Eğer videolarımı izliyorsanız beğenip yorum atmayı ihmal etmeyin. Her şey kalbinizden geçtiği gibi olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.